Herkese merhabalar. Ben bugün Ramazan ayının sembol lezzetlerinden bir tanesi olan güllaç yapacağım size. Ben güllacımı fındıklı ve cevizli olarak hazırlayacağım. Fındıklarımı ve cevizlerimi biraz fırınladım bir on beş dakika kadar. İyice o kavrulmuş tat ortaya çıksın, o yağ kokuları, cevizin ve fındığın yağının o nefis kokusu iyice ortaya çıksın diye. E, süslemek için birazcık e, böyle iyice çekilmiş antep fıstığı kullanacağım. E, birazcık üzerine nar kullanacağım. Sizde varsa frambuaz kullanabilirsiniz. İnanılmaz yakışıyor. E, ben güllacı tamamen sütten yapmıyorum. Biraz suyla inceltiyorum. Şimdi sütü, suyu ve şekeri tencereye koyarak işe başlıyorum. Ben şimdi sütümü ekledim. Ben de şu kutu sütlerden birazcık epey birikmiş evde vardı. Onları tüketmek istedim açıkçası. üç tane onlardan koydum. Yani altı yüz mililitre. iki bardak da su ekledim. Toplamda bir litre sıvıya ulaşmış oldum. İçine bir bardaktan iki parmak eksik şeker ilave ettim. Aslında bir litre sütün hak ettiği tam dolu dolu bir bardak şekerdir. Fakat ben çok tatlı sevmediğim için hiçbir şeyi şekeri birazcık da e, kısıtlı kullandım. Siz isterseniz tam bir bardak dolusu koyabilirsiniz. Şimdi sıcaklığı e, asla kaynama noktasına getirmeyeceğim ama oldukça sıcak bir hale gelince kenara alıp yavaş yavaş güllaç yapraklarımı ıslatmaya başlayacağım. Şimdi bu nişastalı yaprakları ıslatmaya başlamadan önce ben e, fındıkları ve cevizleri biraz böyle bıçakla parçaladım. E, dişe gelmesinden hoşlanıyorum ben. Çok ufak olduğu zaman hoşuma gitmiyor. E, işin gül suyu kısmını izah edeceğim. E, bilinen genel bilgi şudur. E, sütün içine biraz gül suyu katılmasıdır ama o bana inanılmaz ağır geliyor. E, tamamen süt kullanmak bile, o sütün kokusu bile bana ağır gelirken e, ısıtılmış bir gül suyunun ağırlığı beni gerçekten çok rahatsız ediyor. O yüzden ben böyle çok az miktarda bir gül suyunu e, fırça yardımıyla tepsimin altına süreceğim. Yani çok sembolik bir gül suyu kullanacağım. Çünkü güllaçta gerçekten olmazsa olmaz ne diye sorsanız gül suyu derim.
Benim güllacımın
Sıvı miktarı biraz az geldi. Bence yeterince ıslanmadı. Biraz daha ıslanması gerekiyordu. Ee, şimdi bir bardak daha süt koydum tencereye. Bir yemek kaşığı şeker ilave ettim. O orada hazırlanıyor. E, bunun sebebi de e, güllaç markasından kaynaklanıyor aslında. E, kimi marka yapraklarda biraz daha fazla patates nişastası kullanıyor. Kimisi biraz daha buğday nişastasını yoğun tutuyor. Ona göre hepsinin sütü çekme oranı bir olmuyor. Bu sebeptir ki güllacın tam bir tarifi asla olamıyor. Yani onun ıslaklık miktarına kullandığınız tepsiye göre kesinlikle siz göz kararı karar vermelisiniz.
Açıkçası ben güllacın yeterli e, sıvı oranına ulaşıp ulaşmadığını anlamak için şöyle bir test yapıyorum. E, bütün sıvıyı döktükten bir on dakika sonra şöyle bir kontrol ediyorum. Kaşıkla biraz iktiriyorum. Şöyle hafif bir süt hala altında varsa yeterli süt verilmiştir. Ama hiç sıvı gelmiyorsa bilin ki o güllacın biraz daha sıvı takviyesine ihtiyacı vardır. Şimdi süsleme ve sunuma geçiyorum.